Motordan düşenin dostu olmaz ama tamircisi olur. Hadi in tamirciye. Arkadaşlar diyelim ki bir motosiklet kiraladınız ve düştünüz. İlk yapacağınız şey nedir? Kiraladığınız rent firmasına e, gideceksiniz. E, ne yapmanızın gerektiğini soracaksınız. Çünkü belki kendi tanıdıkları daha da uyguna yapabilir. E, ve prosedürü öğreneceksiniz. Biz e, daha önce gelip prosedürü öğrendiğimiz için e, görüştük. Kendi tamircileri tesadüfen de olsa bir miktar yukarı e, hani tamir ederiz dediler. Tam bayram e, zaten öncesiydi. Ondan sonra biz buradan bir kaportacı bulduk. E, işte kaportacıyla e, anlaştık. E, aşağı yukarı dörtte bir fiyatını kendi imkanlarımızla yaptırıyoruz. Selam, kolay gelsin. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi Allah aşkına. O parça vardı, parçayı almaya geldim.
Abi o hoca hemen şurada.
<clears throat> Göremedim. Yani şimdi kaportacıya gidiyoruz. Tamam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Parçamızı aldık. Şimdi e, kaportacının olduğu yere gideceğiz. E, şimdi e, rentekarcı beyefendinin e, ustasının aldığı fiyat bin beş yüz lira. Yani hani rentekarcıyla esasında alakası yok. Sonra biz e, bunu şuradaki biraz sonra hasar olarak göstereceğim. Zaten sökmeye başlayacağız. Biz bu hasarı e, göstereceğim şekilde totalda üç yüz liraya yaptırıyoruz arkadaşlar. Bakın bin beş yüz lira nerede? üç yüz lira nerede? Yani bin beş yüz lira nerede? üç yüz lira nerede? Onun için hani Allah kimsenin başına kaza bela vermesin. Gerçi tabii detay da geçeceğim ben. Hani detay olarak size bir hani hasar tespiti detayı gibi bir detay da vereceğim. Hani en azından e, fikriniz olsun. Yani sonuçta kaza bela hepimiz için, insanlar için. Gene sesteki gürültü için özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Ee, siparişim, kargom. Kargom yola çıkmış. Trafik halleri. <laughs> Yeşil yanıyor ama kimse geçmiyor vallahi. Koyu yeşil mi bekliyorsun kardeşim? <laughs> Kusura bakma dayı. <laughs> Ama en azından biz özür dilemesini biliyoruz. <laughs> Dayı ne yapıyor ya? Ne yapayım adam? Tek elden <clears throat> motosiklet kullanmakta oluyor ama adama çarpmadı sonuçta yani. Dayı ne yapıyor ya? Yedik fırçayı arkadaşlar. <laughs> <clears throat> Yalnız var ya, bana şey çok dokunuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün hastaneye gittim, iğne olacağım. Amca dedi, kolunu uzattı dedi, <laughs> iğneyi vurayım. <laughs> Yıkıldığım gün o gündü. Ondan sonra bir de son zamanlarda <laughs> dayı ne yapıyorsun ya falan modu yani. Evet, olay mahalline <laughs> giderken <laughs> maktul <laughs> ve eşi parçayı aldım. <laughs> Kazayı yapan kız kardeşimdi. <laughs> Onu da anlatacağım size. <laughs> Ya dayı ne yapıyorsun ya? Nerede şu aradaydı değil mi? Dayı ne yapıyorsun ya? Ya burada ara var ama. Ya şurada tornacı falan da varmış. Ben kaçırdım. Şu ara mıydı? Şu araydı galiba değil mi? Maktul kaçmasın. <laughs> Selamünaleyküm. Evet, şimdi bir inelim. Yavuz sen böyle gel yanaş. Yavuz gel yanaş böyle. Motosiklette her yerde yer var. Hem burası daha gölge, daha güzel. Şimdi kaportacıya geldik. Kaportacıdan çekime devam edeceğim. Şimdi motosikletteki e, hasarımız şöyle. E, motor aşağı düştü esasında. Burada bir boruya çarptı. Burada e, farda bir şey vardı. E, burada bir hasar var. Burada bir kırık var.
Ee, yani yüzeysel olarak burada bir çizilme söz konusu. Ondan sonra burada bir yani e, sollu sağlı e, şey sıkıntımız mevcut. Ama sağlık olsun, Allah e, hani cana vermesin. Kazayı yapan şahıs dın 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 dın. <laughs> Canı sağ olsun. Dın dın dın. <laughs> Bak tekne e, hurdacıları, bak şu çapamarın var ya, ha onu da çekeyim. E, şey millet merak ediyordu hani kart viziti falan. Bakın burada e, Platin diye bir yer var. E, tekne malzemeleri e, satıyor. Bodrum'dan bahsediyor. Bodrum sanayinden. Arkadaşlar e, aynı zamanda telefonlarını da buradan alabilirsiniz. Şöyle e, tekne malzemeleri hurdacısı. Buradan şey adreslerinden e, çapamarin nokta com olarak görebilirsiniz. Yani buradan internetten falan da bakabilirsiniz ama o bir diğer önceki videomda paylaştığım beyefendi gerçekten çok ilgili. Çok işinin başında olan bir beyefendi. Esas şuna gelmişken bir zincir kilidi de alabilirim. Neyse bakacağız yani sonuçta. Şimdi biraz sonra Yavuz yardım edecek. Vallahi ben de çıkmadan önce nereden sökülebileceğine baktım. Esin sanki işimiz kolay gibi. Şuradaki vidalar çıktığı zaman ön panel çıkacak gibi. Çok fazla dağıtmayacağız. Hani şimdi ben de eski motorcuyum ama her motorun ne, tasarımı, dizaynı başka. Kimisi bir parça sökmek için her yeri söküyorsunuz. Neyse söküm aşamasına geçtiğimizde devam edelim. Bir de bitmiş aşamasını çekelim.
Bey bizi
Usta yapacakmış. Bakalım boyasını yapacakmış.
Şimdi usta ben fikir adamıyım ya. Bak ben akıl veririm. <laughs> Herkes iş yapar. Yavuz bundan sonra Yavuz motor. <laughs>
açacağım, açacağım motorcu.
Eline de yakışıyor maşallah. Heh, bir de bir de bir de.
Şu ortadan Yavuz gel gel.
Bir saniye dur dur dur. Tam çekmedim.
<laughs> Yavuz gel.
Hı hı.
<laughs> Yavuz gel.
Hayır hayır şuraya ama şurayı yapması lazım.
Tabii tabii biliyorum canım. Zaten merkezden tutuyor.
Hı hı.
Tamam.
Şu o öndekini.
Şurayı ustam. Şunu aldın mı? Yavuz Başkan. Aslanım benim ya. Adam, adam motosiklet tamir için çıkmış doğmuş ya.
Dur dur. Dur bağlantıları var.
Hemen şurada.
Abi onu elinden bıraksan da bir benim elim de dolu ben de yapamıyorum.
Tamam tamam yok. Sorun yok, sorun yok. Çek Yavuz şöyle.
Dur bekle, bir bekleyin gençler, bekleyin.
Ha, tırnaklı o.
Tam lang diye kopartma Yavuz.
Yok şöyle şöyle.
Hayır hayır Yavuz.
Ha, şöyle. Çek şimdi o şey. Yok oradan değil.
Aa, aa, kablosundan değil.
Şöyle. Dur. Heh, çıktı. Evet, ön paneli aldım.
Lambayı çıkartacak.
Yok, gerek yok, gerek yok. Benim lambaya ihtiyacım yok zaten. Benim gözlerim yetiyor. Şimdi de şurayı Yavuz Bey.
Onun üstündeyken yaparım demişti.
Şurayı. Yok yok üstündeyken sök yok. Üstündeyken sökeceğiz. <clears throat> Bu boyayacak ya. Dur ben götüreyim ustaya. Parçası nerede? Hı. Şimdi ustaya götürüyoruz. <clears throat>
Ya bu farı da çökecek.
Sökeriz onu da.
Onu da sökelim.
Ben şurada ilk birkaç tane cıvata varmış. İlk burada sökelim onu da. Zaten farı şasiye tutturamayacağız. Far burada kalacak. Değil mi?
Evet.
Şöyle. Tamam.
Motoru götürüyor musun?
Motorlu işim var. Evet. Zaten e, bırakın, Gökhan bırakın akşama alırsınız demişti. Ben yarın sabah gelir monte ederiz.
Ha.
Tamam. Tabii daha iyi olur.
Boyayacak mı?
He, boyanacak. Vay ustam be, ellerine sağlık. Tamam, ne varsa ondan şey. O halleder onu. Kız kardeşim bu mevzuya çok üzüldü ama. Ustam ellerine sağlık. Cıvataları kontrol altına al. Yarın sabah monte edeceğiz bunu.
Aynen. Bir de bir de bize koşmayalım.
Kısmetli motosiklet tamir etmek de varmış ustam.
Vallahi ya.
Şarjlıyı da al. E, şey farı sök dedi usta.
Abi lambayı da çıkart.
He, lambayı da çıkartacağız.
Lazım olacak o.
Önce şuradan sağlamlardan başlayalım. Çık. Onu sonra alırız.
Efendim? Evet abi.
Dökmüş zaten bu.
Yok, şöyle tutacağız.
Nerede?